İngiltere ve dünyadan gelişmeler 31 Aralık 2020 GIKDER Haber Bülteni. İngiltere'de 20 milyon kişi daha Perşembe gününden itibaren Covid kısıtlamalarının en zorlu aşamasına dahil edilecek. Midlands, Kuzeydoğu, Kuzeybatı'nın bazı kısımları ve Güneybatı'nın bazı kısımları 4. seviyeye yükseltilen bölgeler arasında. İngiltere'nin Londra dahil çoğu bölgesinde ortaokullar fazladan 2 hafta daha kapalı kalacak. 4 Ocak'ta açılması planlanan okulların açılışı 18 Ocak tarihine ertelendi. İlkokulların ise önceden belirlenen şekilde açılacağı duyuruldu. İngiltere ile Avrupa Birliği arasındaki Brexit sonrası ticaret anlaşması Perşembe günü 23.00'da yürürlüğe girecek. Parlamento iki tarafın Noel arifesinde anlaşmaya varması sonrasında çarşamba günü anlaşmaya ezici bir çoğunlukla destek verdi. Tesco, Pizza Hut ve Superdrug gibi büyük işletmelerde işçilere asgari ücreti ödemedikleri için hükümet tarafından isimlendirilen ve teşhir edilen 100'den fazla firma arasında yerini aldı. Fransa'da yılbaşı kutlamalarını önlemek ve sokağa çıkma yasağını uygulamak için 100 bin polis ve jandarma görev yapacak. Arjantin'de Temsilciler Meclisi'nin ardından Senato'da da hamileliğin 14. haftasına kadar kürtaja izin veren yasa tasarısı onaylandı. Böylece kürtaj konusunda dünyanın en katı uygulamalarına tabi olan Latin Amerika'da büyük bir değişime imza atılmış oldu. Avrupa Ezilen Göçmenler Konfederasyonu yaptığı açıklamada 2021'in direniş ve kazanımlar yılı olması dileğiyle tüm göçmen işçi ve emekçilerin yeni yılını kutluyoruz dedi. Son 24 saatte Britanya'daki pozitif Covid-19 vaka sayısı 50.023, virüs sebebiyle yaşamını yitirenlerin sayısı ise 981 oldu. Bu sayı Nisan ayından bu yana kaydedilen en yüksek ölüm rakamı oldu. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.